Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dante, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte C S G O'da jailbreak videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, çok güzel bir harita buldum. Efsane. Ee, burada bir video çekelim istedim. Normalde video çekmeyecektim. Yani bir ay sonra falan çekecektim. Yeni mikrofon aldım. Ee, onu bekliyorum daha doğrusu. Ee, onu beklerken de hani sesim birazcık kötü. Mikrofonum artık bayağı bir eskidi, yani eski olduğu için çok kötü oldu. Neye bu detaylara giriyorum ben de bilmiyorum. Neyse hadi videoya geçelim seri bir şekilde. Komut vereceğim bu arada. Herkese iyi seyirler, görüşmek üzere. Altın kuralınızı eğilmek, kaçak elinden kaçmak, kaçak elinde bu tarafa önemli infazınız vardır arkadaşlar. Seri bir şekilde komutlarımı uyun. Altın kuralınız eğilmek, sırtınızı demir parmaklıklara yaslayıp dönün. Kaçak elinden lütfen kaçmayın arkadaşlar. Çünkü öleceksiniz. Bu map'te çok iyiyiz. Ee, fazla koruma almak istemedim. Ee, şu A F K'yı vurdum. Bir tane A F K var sunucuda değil mi? Aynen öyle. Başka var mı? Yok. Güzel. Tamam. Ee, geçtim mi kanka? Diğeri nerede? Ne haber Hakan? Ha, iyi misin? Ben de iyiyim. Allah iyilik versin. Hırr. Aynen öyle. Hırr. Arkadaşlar sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Kapıyı açıyorum. Herkes koyduğum markada geçip donuyor. Koyduğum marka dışı infazınız bulunmaktadır. Koyduğum marka dışına geçmeyerek isyan atan arkadaşlar lütfen. Ee, lütfen ne demek lan, ölecektir. Nokta. Allah kiko ko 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 ko. Oho, Okan'dan da isyan yemezsin bu arada ya. Çekme kanka, bozuk şu anda. Kapattım yani. Okan hücredeymiş. Sağlık olsun. Altın kural yemek, kaçak elinden kaçma, kaçak eline bukta bırakmayı önemli infazınız vardır. Silah hakkımı kendime salıyorum. Hemen seri bir şekilde komutuma uyun. Dante abi neden? Ney neden kanka anlamadım. Arkadaşlar lütfen kaçaklık yapmayın. Lütfen please. Lütfen yani. Jackbait neden gitti? Kanka ee, bakımda değilim. Tamam. Bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama neyse, çaktırma, bir şey olmaz. Ee, şöyle hemen sağa sola bakalım. Okan ne haber, iyi misin? Umarım iyisin yapmazsın diye düşünüyorum. Valla Angel kanka komutumu uyarsan sevinirim. Tamam. Hemen geç, öldürmek istemiyorum. Abi ben birinci isyancı olacağım. Aynen öyle oldun geldi büyük ihtimal şu an isyancı. Şu A F K'yı vuralım ilk başta. Ya ben de e, şey var bu arada. Negev var. Bence isyan atmayın kardeşim. Çünkü ölürsünüz. Nice aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Videodayız. Videoya selam gönder şöyle kendine be. Hoppa. C E. <laughs> Tamam güzel. Nice. Bakalım şöyle sağa sola. Başka kalım. Kaçık olmadığı için kapıyı açmak istiyorum. Sizi pek fazla bekletmek istemiyorum. Koruma kapıyı aç. Ee, isyan atmayın ama. Sen niye... Ananı satayım. Ya koruma sen niye aşağı iniyorsun ya? Korumacım olmaz ama böyle sen aşağı iniyorsun kafana göre. Olmaz yani bu. Evet yeniden e, slowness. Altın kural zehirme, kaçık elinden kaçma, kaçık eline bu da bırakma. Önemli infazım var. Sırtını demir parmaklıklara yaslayıp dönüyorsun. Bitti nokta. Koruma tamam, aslan kapıyı açıyoruz. Samsun çocuğuyum ben. Bak adam Samsun çocuğuymuş. Dağıl. Kapıyı aç koruma. Aç kanka kapıyı. Okan. Poponu döndüğünde de senin donun vardı bu arada Okan, o yüzden öldün.
Devleneceğim koruma saklan koruma kaç koruma kaç saklan. Pus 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 doğuyorum pus doğacağım doğacağım saklan. Adamsın reis. Reisi Cumhuriyet'in Mete senin var ya yazık kafana, cidden yazık kafana bu arada Mete. Zeytinyağsız yemem aman. Osman Aga çok kötüymüş aman. Tamam. Bu kötü, bu kadar kötü sesten sonra videoya devam edebiliriz. Şimdi size birkaç tane Godel oynatmak istiyorum arkadaşlar. Ee, lütfen kendinizi çeki düzen verelim. Lütfen isyan atmayalım. Niye? Çünkü videodayız. Videoda her zaman iseli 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 olmaz. Birazcık da oyun oynayalım. Haksız mıyım yani? Bence haklıyım. Herkes bir artı bir yazsın şuraya bir bakalım. Ne kadar kişiyiz bakalım hemen. Yok mu? Ne demek ki? Harbi ayıp ediyoruz. Bir kişi artı bir yazsın da en azından kötü olmuyor videoda çıkmıyor. Bak adam kral ya. Bak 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 bak. İşte Mete ile şey Tüplüs artı adam yani. Smoke'sadan adam değil. Kardan adam. Fake adam yani. E, af verip geltiği çekiyorum bu arada. Şöyle tamam. Size bu arada şey oynatacağım da. Labirentin sonu neresi onu ben de bilmiyorum. Chat. Neresi yani ee, bu bu kapıyı açıyor onu anladık. Ha buraya geleceğiniz anladım anladım. Tamam buraya geleceğiniz chat. Bak buradan başlıyorsunuz tamam mı? Anladım ben anladım. Tamam tamam halledeceğim şimdi. Shit. Bakın ben şimdi size buraya şey yapacağım ya bakın. Gelti. Bakın kırmızıya gideceksiniz tamam mı? Bakın ben sizi buraya çekeceğim. Yani buradasınız siz. Gelti çekiyorum buraya şimdi size. Siz buradan başlayacaksınız. O kırmızıya gideceksiniz. Bu kadar basit tamam mı? E, bunu anlamayacak kadar insan değilsinizdir diye düşünüyorum. Erdoğan Aleykümselam kanka hoş geldin bu arada. Kapıyı açtım. Herkese kolay gelsin. Başarılar. Hemen başlayın arkadaşlar. Go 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 go. O kapıya giden ilk kişi kazanır bu arada. En iyi korumalarımdan birisi olur. En iyi korumalarımdan birisi olur. Aleykümselam kanka kusura bakma affederemeyeceğim. Oyun başladı. Keşke oyundan başlamadan önce gelseydin seni devlerdim hemen. Hemencik hakkın yenmezdi ama vallahi kusura bakma. Ne boşalttım tamam kestim çenemi. Size şöyle gösteriş yapacağım. Üf be. Nasıl büyük olmuş anasını satayım. YouTube'daki video oyuncular, izleyiciler için. Andan no klip kapattım dur. Yanlış şey alacaktım. Çaktırma. Birazcık da çok güzel yer kalayım bence de. Ha güzel fake yediler. Aha bak oradan giderse buradan gelir şuradan şöyle geçer. Buradan böyle buradan böyle. Uf ben bitirdim bu arada. Kendi gözüme gördüm bu arada. Bitiriş noktasını. Bunu bitirecek daha annesinin karnından doğdu bu arada onu söyleyeyim. Bunu klip etini veriyorum kendime hemen seri bir şekilde. Ee, birisi çok yakın. Abi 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 abi. Hop açtım. Valla ilk Ela'yı ben de gördüm. Ela'yı bu arada ilk. Kredi ver. El. Aslında Smoke sen de aynı. Sana da atacağım bu arada. Seni de gördüm. Kredi ver. El el beş yüz. Smoke ya iş eşit gibi bir şey yani. Hakkınızı yemek istemiyorum. Belki bir saniye önceden gelmiştir ama yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok yani. Ee, bir beş yüz krediniz laf olmaz yani aramızda chat. Atamadım sana da neyse sal boşver. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Şu bulunduğum e, yer var ya. E, buraya gelen ilk kişi kazanıyor. Tamam mı? Herkese çekiyorum. Bakalım kim yapacak.
Ee, çektim herkesi. Herkesi buraya bekliyorum bu arada. Herkesi bulunduğum yere bekliyorum. Tamam mı? Bir şeye bakacağım ben. Herkesi bulunduğum yere bekliyorum bu arada. Ulan oradan gelmeyeceğiniz bu arada. Su merdiven değil değil mi lan? Değil. Tamam güzel. Ben buraya nasıl çıkacağım? Şöyle yapacağım en iyisi. Hop buradan bir. Buradan iki. Buradan da üç. Uf, Dante Reis. Arkadaşlar çimenle ilk gelen kişi kazanır bu arada. Hangi taraf kısa, hangi taraf uzun ben de bilmiyorum. Herkesi bekliyorum. Buradan buraya, buradan şuraya, buradan buraya, oradan buraya, oradan buraya, oradan şöyle diğer tarafta duvar var. Oradan üstünden buraya geliyorsun. Buradan bana yaparak eğilerek geçiyorsun. Eğilerek buraya geliyorsun. Dönüyorsun. Sonra buradan buraya, şuradan o arka tarafında bir şey var. Dönüyorsun, buraya çıkıyorsun. Buradan oraya atlıyorsun. Oradan buradan üstüne atlıyorsun. Oradan bunun üstüne atlıyorsun. Oradan buraya, şuradan buraya, oradan buraya. Ondan sonra buradan şuraya, oradan da buraya, onun oraya, oradan şuraya ve buradan da buraya. Bak nasıl anlattım ama efsaneyim. Kanka bu taraftan gelenler yanlış geliyor bu arada. Buraya gelemeyeceksiniz, onu söyleyeyim size. Yazık kafanız o yüzden sizin. Söyleyeyim yani chat. Bak adam bitirdi bak ha. Adam bitirdi. Kral ya abi işte. Ertuğrul olmanın faydaları bu. Ertuğrul'a değil oğlum, benim yanıma geleceksin Ertuğrul. Benim yanıma. Buraya bak, çimenlik burada ya. Heh. Heh. Adamım benim. Şişko. Oğlum sen bu kiloyla nasıl geldin buraya? Yani bu imkansız. Kredi ver. Reyu. Reyu beş yüz. Hoş geldin Ertuğrul. Tamam. Aga be sen buraya mı takıldın? <laughs> Aga be. Bekle geliyorum kanka, bak göstereyim sana burayı bu arada. Prodant şimdi sana burayı hemen gösterecek, tamam mı? Bak izle şimdi. Hop. Ananı satayım bu on buraya. Heh, bak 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 bak. Kralı görüyor musun? Bak bak. Ikın, ıkınacaksın. Yoksa çıkamazsın buraya. Hazır mısın? Ikın. Bak gördün mü? Ikındığın zaman çıkıyorsun. Bu kadar basit. Tamam. Mantığı anlatıyorum oyunun. Ee, oradan başlıyorsunuz, tamam mı? Oradan başladıktan sonra dimdirek geliyorsunuz böyle. Engeller falan çıkıyor. Onlara geçiyorsunuz böyle. Tamam mı? Ee, ondan sonra böyle, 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 şöyle. Şuradan böyle çaktırmadan sağdan, soldan ve de bitiş noktasına geliyorsunuz ve kazanıyorsunuz. Tamam mı? Hazırsanız başlatıyorum. S S atıyorum. Başlattım. Kolay gelsin. Ters yan oğlum, ters yan. Oğlum bunlar büyük fake atı. Duymuyor çöp artık ya. Şöyle göstereyim. Birinci geliyor zaten. Kral jet gibi geliyor. O kırmızı o karı var ya. Efsane hızla geliyor yani. Var ya. Ana yanlış kapı, yanlış kapı, yanlış kapı. Tamam Okan bitirdi bu arada. Siver ver. Kredi ver. Siver beş yüz. Nice. Okan'cım eyvallah. Ciğerimi söktün. Adamsın.